Önceden çok e, karman çormandı. Evet. Çok karışıktı. Hani ilgilenilmiyordu, böyle şey yapıl, hiçbir ilgilenen yoktu düzgün. Şu anda güzel bir çalışma var. Görüyorum ben mesela direkleri falan alıyorlar, elektrikleri aşağıya alıyorlar, kavşak çalışmaları yapıyorlar. Çok güzel, ben görü- görüyorum, çalışıyor yani Büyükşehir. Önceden hiç ilgilenen yoktu pek. Şimdi güzel, güzel çalışmalar güzel. Kavşaklar şu andaki şu anki kavşak güzel yapılmış. Ben gördüm. Evet. Araç kullanıyorum. Yıllardır da sürücüyüm ama e, burası güzel şu anda.
Bitirince daha güzel olacak, kazalar azalacak. Hem sanayinin giriş çıkışı düzgün bir şekilde e, insanlar girişini çıkışını düzgün bir şekilde kullanacak yani.
Bir şehir görünümüne gelir yani. Ünye bunları hak ediyor yani abi. Bunlar hak ediyor yani. Yollarımız her zaman güzel olsun yani. En azından millet kırmızıda duruyor, yeşilde geçiyor yani. En azından sıkıntıyı atlatıyoruz yani.
Ünye'nin sanayi bölgesi, e, özellikle trafik kazalarının veya geçişlerin çok olduğu bir bölge olduğu için e, can ve mal güvenliğinin çok tehlikeye düştüğü bir bölge. E, Büyükşehir Belediye Başkanımızın talimatıyla e, bölgeye kavşak yapılması ve trafiğin güvenliğinin sağlanması e, amaçlandı. Burada Fen İşleri Dairesi Başkanlığımızın da yatırımlarıyla beraber e, asfalt çalışmaları bitirildi. Ulaşım Dairesi Başkanlığı olarak biz de ışık ve sinyalizasyon, trafik ışıkları e, yapım çalışmalarına başladık. En kısa sürede burayı da bitirip trafik güvenliğinin sağlanmasını amaçlıyoruz.